Arkadaşlar. Anneannem var yanımda. Şimdi bakak bir. Galiba güzel olacak. Değil mi? Like atın ya. Sizi çok seviyorum. Hadi o zaman Play Store'a gidelim. Play Store arkadaşlar. Şuradan. Nerede var? Aa, güncelleme var. Dur. Güncelleyeyim arkadaşlar. Siz de o zaman bekleyin. Arkadaşlar bitti şimdi. Yüzde yüz bakın. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. O yüzden bir durdurayım. Hazır arkadaşlar. Şimdi tekrar gireceğiz. Bak şimdi nokta bir diyor. Şurada da nokta bir var. En sonda. Yine kaydıma gidiyorum. Ben Suriye'de kalmıştım. Biliyorsunuz. Videoda dedim. Bu futbol sahasını hatırlıyorsunuz. Peki bundan arkadaşlar bir de oyun kasıyor. Bak F P S'yi de görebilirsiniz. Bu bildiğiniz futbol sahası. Evet. Futbol sahası burada. Ben bir de taktik biliyorum arkadaşlar. Bu videoda öğreneceksiniz işte. Bakın. Burada açtık mı? Şurada taktik var. Unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi devam. Şurada. Yeni güncellemede bir videoda duydum. Şimdi şu parti alanı var. Şurasını diyorum. Parti alanını demiyorum. Bir oyun, çoklu oyunculuğum oldu. Tabii ki de. İşte burası. Bakın. Şimdi bunu seçtim. Oha. Videodaki gibi aynı ya. Videodaki gibi aynı. Dolandırıcı dolandırıcı değilmişler. O video çok güzel la. Vallahi. Bak şimdi bunu seçeyim.
Ekrana bak, görüyor musun? Şimdi annemin favorisi Şerif Arı'yı seç, ayı, ayıyı seçeyim.
Hold off power. Yeah, yeah. Restoring the peace.
Arkadaşlar yanlışlıkla arı dedim de.
Alone, they always
Bakın şu kaliteye bakın.
bending the world, they call me a savior.
Sorun ne var?
You know I follow you are.
Piksel var.
Hey, I would love to gonna catch you.
Ama buradan daha iyi gözüküyor arkadaşlar.
I'm just like the star, you can go far. What you gonna do?
Arkadaşlar şurada
Driving in the dark,
göstereyim. Bakın.
In the dark. I'm the bear of the night. A shadow in the wild, Shadow, shadow in the wild.
Dur.
Surrounded by moonlight.
Şimdi fotoğraflara kaydedeyim. O fotoğrafı da göstereceğim. Fotoğraflarımı da size göstereceğim arkadaşlar.
It's time to get out.
Bak şurada galerimiz var. Aha fotoğraf yüklenmiş bak. Burada da bir fotoğrafım var. Sesini açayım. Bunu zaten paylaşmıştım YouTube'da. Bunu da baba, bunların hepsini paylaşmıştım. Şunu kardeş, şunu abim paylaştı. Fatih Edit Pro. Onu biliyorsunuzdur. Neyse bunu da kardeşim paylaştı. Bunu ben paylaştım da. Arkadaşlar vallahi güncelleme çok güzelmiş. Bakın. Ama burada pikselli gözüküyor.
I wanna
Şimdi ben o ayı seçeyim. Güzel seslerle.
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Bakın. Vay be.
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Böyle de güzel gözüktü arkadaşlar.
De verano.
Kaydedildi fotoğraflar. Merak ettiyseniz üzülmeyin, göstereyim. Bak hemen bakın. Şuralarda. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Belki atar, like atarsınız. Abone olmayı da unutmayın. üç yüz aboneye çok az kaldı. Yardım edin, destek çıkın. Ve güle güle. Bay bay.